Ve Tarzan, Manisa'nın kahramanı. bin dokuz yüz altmış iki mi üç mi ne yaşamış burada. Dağları da, Sibirya dağısında. Dur bir bakalım ne yazıyor. Manisa Tarzanı Ahmet Bedevi bin sekiz yüz doksan dokuz bin sekiz yüz altmış üç vefat etmiş. Herkes meşhur yani burası. Herkes ondan bayağı bir bahsediyor. Arkasında bir park yapmışlar. Güzelmiş. Ağaçlar. Ne kadar daha çok ağaç var, o kadar daha çok oksijen. Bu demek ki sağlık. Ağaçları kesmeyelim. Kesinlikle kesmeyelim. Şekerci Dede e, camisi. Bir tane dede varmış. E, çocukları görünce her zaman şeker dağıtırmış. O yüzden ölmeden önce de demiş benim adımda bir cami yaptırın çocuklarına. Onlar da yaptırmışlar ve Hüseyin Dede Şekerci Camisi olarak şu anda Manisa'da bulunuyor. Ve tabii ki ben <laughs> artık Manisa'da birkaç gün takılacağım. Bakalım sonra nereye gideceğiz. Havalar buz gibi. İnşallah e, güzel bir yer bulurum. Ve Manisa'nın sokaklarda ne mi var? Hiçbir şey. Bildiğimiz sokaklar, bildiğimiz binalar. Aha ileride bir tane B İ M var. Tabii ki oraya girip bir şeyler alırız. Güzel bir park görünüyor o tarafı. O parkta da otururuz. Böyle bugün değerlendireceğiz. Evet, güzel bir park daha buldum. Bugün günümüz parklarla dolu olacak galiba. Bu şeklinde Manisa güzel şeyler yapmış. Yani lazım oksijen. İnsanlar nereye oturacağını lazım.
Ay neyse, bu şeklinde bir fazla çekmedim. Ama ne lazım. O yüzden bu şeklinde parkları herkese halka açık. Güzel güzel çekelim. Şurada ne var? Bunu da bakalım. Kıbrıs Barış Hareketi elli yıl parkı. O tarafa cumartesi pazar oluyormuş. Güneş var. O yüzden şu şeklinde döndüreyim. İleride e, Migros var. Tabii ben Migros'a girmeyeceğim. Ne de olsa S S K'lıyız yani S S K'ları cebi yakar Migros. İnşallah bunu söylediğim için de problem yaşamam. İkide bir bir problem yaşıyorum. Bunlar da ara sokaklar. Ben de severim bildiğiniz gibi ara sokakları ya da eski tarih olduğu yerlere gitme, girmeye. Tabi burası eski tarih sayılır mı sayılmaz mı? Ve sayılır, en azından otuz beş kırk senelik e, binalardır. E, işte böyle boş boş geziyoruz ya bugün. Yapılacak bir şey yok. Ha bu arada hem yeni yılınız hem üç ayların başlangıcı tebrik ederim. Bir tane arkadaşımız geliyor. Selam. Ne haber? Poz vereceksin mi kaçacaksın mı? Poz vereceksin mi kaçacaksın mı? Bir duruyorsun bir gidiyorsun. Gel bakalım, gel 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 gel. Ay kaçtı ya. Neyse. Ne tarafa gidelim? Ya şurada ya burada. Ya şurada ya burada. Burada. Şöyle gidelim o tarafa ve daha modern bir bina çıkıyor ortada. Bir tane bayan da görüyor. Gördüğünüz gibi. Fark etmedi şükür. Bir tane amca da geliyor o tarafı. Ben en iyisi kapatayım. Ve gene bir park buldum. Bu şeklinde. Tabii e, kıştayız. Yeşillik pek fazla yok. Çok da soğuk olmaya başladı. Yani sis, bilmem ne, yağmur. Şu anda pek fazla yağmur yok da. Ee, öğlene kadar sis. Akşam üzeri buz kesiliyor. Acaba burada öyleyse başka bir yerde nasılsa bilemiyorum.
Acaba bir yere gitsem mi, biraz daha kalsam mı, yoksa daha soğuk bir yer mi kendime seçsem, onu da bilmiyorum. Düşünürüz. Park bu şeklinde vesaire. İnsanlar buraya gelip yürüyüş yapıyorlar. Güzel güzel poğaça, poğaçaları, börekleri yedikten sonra gelip burada yürüyüş yapılıyor. Vay anasını. Affedersiniz. Dostumuz yatmış. Onu da rahatsız etmeden bir çekelim. Onlar da can. Hem de güzel bir can. Bu şeklinde park devam ediyor. Burada heykel yapılmış. Gidelim bakalım neymiş bu heykeli. Büyük bir ihtimalle Çanakkale Savaşı'ndadır. Aa, değilmiş. Ha ha. Evet. Ee, Sarıkamış. Evet. Sarıkamış Kafkas Cephesi. Kahraman Askeri Anıtı. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dört sıfır beş Ocak bin dokuz yüz on beş tarihinde arasında. Güzel. Şu şeklinde güzel yapmışlar. Ve bir sürü isim yazılmış. Onlar doksan bin kahramandı. Ruhları şad olsun. Amin inşallah. Ve devam ediyoruz. Bakalım nereye kadar. Şöyle ruhları şad olsun. Mekanı, mekanı cennet olsun. doksan bin tane kahraman. Helal. Şurada tamir var. Manisa'da hostel yok. Gelirsiniz otellere kalırsınız. Maalesef gene söyleyeceğim, Türkiye'de hostel kültürü yok. O yüzden ne yazık ki dünya kadar para gitmesi gerekli. Yani otelde kalmak da bir tarafa çok kötü. Çünkü bir yere gitmek için zaten masraf ediyorsun. Bir de otele kalmak da ne mutlu Türk'üm diyene. Bu kesin Çanakkale anıtı.
Şöyle tamirler yapılıyor. Güzel olacak. Ne diyordum ha? Türkiye'de hostel yok kültürü. Neden? Bilmiyorum ama keşke yapılsa. Çok iyi olur. Oteller almış başına gidiyor çok fazla. O yüzden bu hostel olayı e, yanlış anlaşılmasın. Güzel bir şekilde örnek alarak yapılsın. Böylece de gezenler için çok daha kolay olur. Hilton, Manisa'nın Hilton Oteli. Tabii biz oraya gelemeyiz. O ayrı bir konu. Burada değişik değişik mağazaları var. İleride Sar, Büyük Saruhanlı Camisi var. Ee, tam şu daha görünmüyor. Biraz ileride de Magnezya göründü. Magnezya var. Ya pek fazla Manisa'da yapılacak bir şey yok gibi. Şöyle ilerleyelim bakalım. Güzel bir manzara en sonunda. İki ton yakaladım. Şurada bir dinleneyim. Bu güzel ağaçların altında çok güzel olur. Evet. Renkler sarı, yeşil, bir de kırmızı. Güzel. Ve ben gene cami çekiyorum. Çok seviyorum camileri çekmeye ya. Bazıları bana kızıyor, bazıları bir şey demiyor ama e, gerçekten sanki çekilecek bir şeyin yok diyorlar. E, durmadan cami çekiyorsun. E seviyorum cami çekmeye. Ben ne yapayım? Allah Allah. Seven de var, sevmeyen de var. Elhamdülillah Müslüman bir ülkedeyiz şu anda. Tabii ki cami çekeceğiz. Şimdi Suudi Arabistan'a gittiğimiz zaman Medine'ye çekiyoruz. Ne çekiyoruz? Gene o tür şeyleri. Ee, Mekke'ye gittiğimiz zaman ne çekiyoruz? Gene o tür şeyleri. Yani Müslüman bir ülkede ya da Gürcistan'da gittiğimde ne çekmiştim? Kiliseleri çekmiştim. Yani hepimize e, saygı gösterelim yani. E, hangi dine daha çok kişi var burada e, bulunduğumuz yerde. Dine saygı göster, senin dinine de saygı göstersinler. Benim düşüncem öyle. Siz ne düşündüğünüzü tabii ki bilmiyorum. Saygım var herkese. Caminin yanında Manisa Büyükşehir Atatürk Gençlik Merkezi yapmışlar. Yanında da A yüz bir var. Benim de karnım acıktı. Bir A yüz bire gideyim bakayım ne var ne yok.
Yalnız karnımızı bir doyuralım bakalım. Atatürk Gençlik Merkezi'nde. Tabii içeri girmeyeceğim. Şu şeklinde. Ne diyor? Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyet biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Kemal Atatürk. Şu şeklinde. Güzel yapmışlar. Pek fazla çekmeyelim.